Evet arkadaşlar, o beklediğimiz kırılım gece 3 gibi geldi. Gördüğünüz gibi kırılımla birlikte de Bitcoin'de düşüşümüz gerçekleşti. Şu an 44.900 civarındayız. Buranın bir destek olmasını düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum şu alanın. Ama şunu da belirtmek isterim. Şu tüm çizimleri bir kaldırayım. Şurada bir trend kırılımı var ve pardon, burada değil. Şurada düşen trendin, yani yükselen trendin şöyle bir kırılımı söz konusu. Bu kırılımın, daha doğrusu bu range'in düzeltmesinin yaklaşık olarak 43.248 gibi bir rakama gelmesini bekleyebiliriz. Şuradaki kırılımın düzeltmesi aslında 45.000 civarıydı. Bunun altındaki kapanışlar 43.000'leri bize getirebilir. Çok da altında ise 42.248 var. Burası bizim için çok önemli bir destek olacak. Bu desteğin kırılmasıyla zaten durum çok daha kötüye varabilir. Yani çok daha düşük bir Bitcoin görebiliriz. Tabi asıl bakmamız gereken range şurası. Şuraya bakalım. 65.000'den gelen kırılım. Bunun bize götürebileceği yer ise 34.366, 34.316 civarı. Yani asıl düzeltme gelecekse buraya kadar gelmesi lazım. Evet, bununla ilgili söyleyeceğim şey bu kadar. Onun dışında diğer piyasalara da bakacak olursak neler var, neler değişmiş görelim. Yani son bir dakika, birkaç dakika içerisinde, birkaç saat içerisinde neler değişmiş bakalım. Totalde evet, bir kırılım gelmemiş henüz. Korkmuyorum o yüzden. Buraya alarmınızı kuralım. Yani ben kuruyorum şahsen şöyle. Bunun altında bir kapanışlar olursa alarmım çalacak. NASDAQ'a bakalım. Bunlar zaten evet. Düşüş söz konusu.
VIX'te bir yükseliş olmuş olmalı. Evet, VIX'te yükselişimiz olmuş. Bu yükselişin şu trendin üstünde kapatması sonucunda orta alandaki kısma gelmesi mümkün. Tabii bekle görmek lazım. Dolar endeksimiz söylemiştim, yükselmemesi lazım demiştim. Evet, bunun üzerinde kapatmış. Şu fark seviyeyi kapatmış. Bunun üzerinde devam etmesi ihtimali çok yüksek. Devam edecek büyük ihtimalle. Bu da düşüşü derinleştirecektir arkadaşlar. Devam edelim. Burada CHINAA50 var ama artık onun çok bir etkisi yok. Dominansa bir bakalım. Bitcoin dominansı da yükselmesi gerekiyor bu esnada. Biraz yükselecektir tahmin ediyorum. Tether dominansına bakalım. Tether dominansı neredeydi? USDTD. Evet, burada. Evet, Tether dominansında da bir yükseliş söz konusu olabilir. Bakacağız. Zaten yine bakın burada yükseliş işaretimiz var. Bu bir yükseliş işareti. Tabii bunlar hani yani bu dominanslarda falan çok düzgün çalışmayabiliyor ama yine de size bir fikir verebiliyor. Bu bir yükseliş işareti. Şurada da zaten şey var. Bir double V var görüyorsunuz. Bunların hepsi bir yükseliş emaresi. Yani Tether dominansının yükseleceğini, Tether dominansının yükselmesi de Bitcoin'in fiyatının düşeceği anlamına gelebilir. Bu sonuçları çıkarabiliriz buralardan. Bakalım başka neler var. Altına bakalım. Altındaki durum, yani ben şöyle bir hareket bekliyorum. Tabii bu durumda altının da düşmesi tabii ki doğal olacak. Yani Bitcoin ile birlikte altının da düşmesi gerekiyor. Tabii Euro doların da düşmesi gerekiyor. Düşecek. Ben şurada çünkü dolar endeksi yükseliyor. Bu arada ben şurada bir arbitraj yapabilirim. Yani bir miktar euro alabilirim. Dolarım, yani elimde olan dolarla bir miktar euro alabilirim. Yani eğer bu hareket bu şekilde yukarıya doğru hareket edecekse, olacaksa, tabii ben bundan henüz emin değilim. Ben şu düşüşün nereye kadar olacağına bir dikkat etmek istiyorum. O düşüşle birlikte belki bu 1.08'in çok da altına inecek. O zaman euro alıp elimdeki dolarla İşte 0.7'nin altına falan düştüğünde daha sonra onu tekrar dolara çevirebilirim. Böylece hani yapmış olacağız, arbitraj yapmış olacağız. Elimizdeki dolarımızı da arttırmış olacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arada sırada böyle yayınlar yapacağım. Umarım başarılı oluruz. Herkese saygı ve sevgiler.